Hepinize selam dostlar, ben Onur. Kanalıma hoş geldiniz. Üst koridorda bugün Volibear oynuyorum. Yani ilk pick gelmişti. Kör bir pick atmam gerekiyordu. Ben de Volibear aldım.
Sizin ilahlarınız ödlek.
Allah, iki farm kaçırdık boş lane'de. Lane'i ittireceğiz. Paldır küldür. TP girdim.
Ardından fırtına kopacak.
Yine kaçırdık. Bakayım şöyle E'miz yedi. Tahm Kench biraz sıkıntılı.
Dünya sessizliğe
Buraya bir ward atacağım.
böyle yazıldı.
Neden abi? Zor. Tahm Kench'i kesmek zor. Tank şampiyonlar uğraştırır. Kötü farm yaptık bu arada ya. Hatta leş gibi bir şey yani farmımız. Çok daha iyi olması lazımdı. Hani voley oynuyoruz zaten. Yığacağız. Tahribi vuracağız. Geleceğiz.
Doğrulan parçalarım.
Tüh, değmedi. Tamam. Tahribi patlatmadım bu wave'de. Bir tur daha içeceğiz.
Sıcakkanlılar iki ayak üstüne kalkmış ama koşmayı unutmuş.
Bizim middeki adam Hwei OTP'ydi. Değişelim dedim. Yok dedi. Hani Tahm Kench'e karşı bu arada ne alırdım? Hani belki bir Morde falan alırdım. Tanklara karşı Morde iyi oluyor. Trend'i aşağıda gördük. Ya bu adam diliyle farm yapacak herhalde bütün maç.
Yıldırım kimseye boyun
Hani farmları dilleyecek. Lan onu kaçırdık ya.
Buralar evcilleşmiş. Tekrar yaban.
Ha, ne yapıyorsun kanka? Tamam şöyle bak, son ısırık önemliydi. Ha, dilledi beni de.
Yarının yanında.
Güzel dive.
Fırtına kopacak.
Arkadaşlar ilk Vadiyaran alacağım. <laughs> Tamamen Tahm Kench'te olduğum için lane'de. Vadiyaran daha çok işimizi görür. Sonra Nashor alırım. Sonra bir buzdoğan falan alabilirim. Gerçi buzdoğan iş yapmaz. O da iş yapar. Sonra full tank itemi alabilirim. Bak göz göre göre gank yedi bizim adam.
Etten ibaret.
Aptal ya. SS attım amına koyayım.
Un ufak olacaklar.
Köpek ya.
Toprak kana susamış.
Arkadaşlar kuleyi tarıyoruz. Hani Volibear'ın işi bu. Bak adam bir mide gitti. Hani ne oldu? Gitmez olaydım oldu yani.
Gece zalim ve karanlık olduğunda Restron yutacak.
Kestik bu arada bunu da. Yok ettik ya.
Sen güçlüymüş gibi yap.
Bitti herhalde ya burada. Parça pinçik edeceğiz. Bu arada itemim bitti. Hasarı görüyorsunuz. Abi şaka mısın? Çok kötü oldu, <laughs> çok kötü. Adamı çok küçümsedim ya. Şöyle geldik. Ne yaptım arkadaşlar? Adamı küçümsedim. Bakın adamı ne yaptık? Cacık yerine koydum. Öldüm. Terbiyesizlik yaptık yani. Yapmayacağız.
Bu Derindeki hiddeti saklıyor. Fırtına kopacak. Fırtına benim. Binlerce yaralı yanımda. Bu ne ki?
Çok güzel. Viego da keser sonu Word. Şöyle thank you yazalım. <laughs> Hayatımızı kurtardı. Bak neticede hayatımızı kurtaran her adama tek kibar olacağız. Takım oyunu bu arkadaşlar. Adama kibar olacağız. Ananı şimdi senin gibi kulenin.
Kelimeler kullanır. Benim lafım
Bir de buraya bir tahrip patlatıp gitmem lazım. Tahribim gelmemiş. Bak yeni geldi ya. Gidiyorum. Kaçıyor. Seri kaçışı. <laughs> Lan abi oğlum tam ki. <laughs> Hala beni arıyor. <laughs>
kan tadı var. Sin insan adına konuşur ve yalan cevap verir.
Buraya kadar. Seriye bağladı.
Beni yok etmeye çalışan çok oldu.
Geldim, Nashor alacağım.
Beni
Nashor'dan sonra bakarız.
fırtına kopacak.
Ama Brand ne işin var kanka? Aha. Da W yiyeyim. Adamsın lan Pyke. Sen var ya büyük adamsın.
Kan bu diyarın
Adamsın. <laughs> Tamam gene güzel oldu, güzel oldu.
Aman vermiyor.
Ama abi nereden çıktın ya? Son kırtımızla hayatta kaldığımız için. Peki Brand'i bir komboda kessem ne olur? Güzel olur ya.
Bir rakip katledildi.
Kanka ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? <laughs> Bu arada çok... <laughs> Tamam güzel. Güzel, başarılı, başarılı. Güzel oynadık. 15 dakikada FF mi verdiren Volibear bu? Tahm Kench yani bırak kuleyi alayım. Tamam. Ama ayıp ediyorsun Tahm Kench. Vaa kaç gündür oğlum, bir saattir dövüşüyor. Hayır. Ah be. Bu arada kime vuracağıma karar veremedim ya bir türlü. Daha iyisi olabilirdi buraya. Az önce bir flash'ım falan olsaydı hani üst düzey şeyler yapabilirdim. 15 dakikada FF verdiren Volibear. Bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar hasar <laughs> tablosuna geldiğimizde 15 dakikada nerede 18K hasar vurmuşuz. Hani benden sonra en çok hasarı bizim takımda 7K vurmuş. Karşıda da 9.5K ile Tahm Kench vurmuş. 15 dakikada kulelere de 9300 vurmuşuz. Karşıda bu arada kimse <laughs> kuleye vurmamış. Volibear çok güçlü. 15 dakikada FF'i attırdık. Video bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.